Herkese merhaba arkadaşlar, kucak dolusu sevgiler, hoş geldiniz. Bugün seviyorum bugün demeyi çünkü bugün dedikten sonra şey bir nelerden kurtulacağımızı, neleri daha basit bir şekilde halledeceğimizi söylediğim bir kısma geçiyorum. Ve ölü deriler. Bakın ölü deriler başta geliyor. Çünkü ölü deriniz olduğu zaman yüzünüzde renk tonu eşitsizliği oluyor, meydana geliyor. Siyah noktalar, kahverengi noktalar, kremsi noktalar, fazla yağlar, dolu dolu gözenekler. Tek maddede saydım bunların hepsini. Çünkü bunlar da cildi kötü gösteren, cildi kirli gösteren en büyük sorunlar. Bir diğeri ise gözeneklerimiz, geniş gözeneklerimiz sıkılaşacak. Sıkılaştıkça da gerginleştirecek, çok ama çok kolay ama bir o kadar yararlı, olabildiğince uygun fiyata da getirebileceğimiz harika bir uygulamamızla, maskemizle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bana destek olmak için de nacizane bir like bırakırsanız çok teşekkür ederim. Ve deneyenler oluyor, hani böyle ilk iki saat içerisinde, bir buçuk saat içerisinde evinde malzemeler olup gelenler oluyor. Aranızda deneyeceğim diyenler oluyor. Onlardan da en çok böyle nasıl desem size like'ı veriyorsunuz sanırım, siz beğeniyorsunuz. En çok beğenilen yorumu da ben deneyen, denenilen ve en çok beğenilen yorumu sabitliyorum. Deneyimlerini aktaran arkadaşlardan da nacizane bir isteğim var sadece. Lütfen kendi cilt tipini de yazmayı unutmasın. Like bırakan herkese de çok teşekkür ediyorum. O zaman hemen maskemizin hazırlanmasına geçiyoruz. Ardından uygulanmasına, ardından temizlenmesine geçiyoruz. Öncelikle bir adet salatalık. Ama bu salatalık şimdi ben elimi koyacağım. Şu kadar büyüklükte bir salatalık. Elime baz alırsanız. Tamam mı arkadaşlar? Çok büyük değil, çok da küçük değil. Bu kadar bir salatalığı iyice bol suyla temizledikten sonra lütfen buraları dikkatlice dinleyin. Not almak isteyenler de yorum kısmına notlarını alabilir. Şu iki ucunu kesiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra da kabuğunu soymadan bu şekilde tüm bir şekilde en ince rendeden rendeliyorsunuz. Rendeledikten sonra ise arkadaşlar rendelenmiş salatalığımız, bir güzel bunun suyunu ayırıyorsunuz. Suyunu sıkıyorsunuz şöyle bastırarak ya da elinizle. Suyunu ayrı bir kaba, ayrı bir bardağa alıyorsunuz arkadaşlar. Benden size küçük bir tavsiye. Şu geriye kalan posasını, salatalığı atmayın. Alın bunu arkadaşlar, iki kere kullanabilirsiniz. İki gün, iki günü aştırmayın. Göz altlarınıza koyun. Yarım saat şöyle bir tutun. Bir böyle şişliğini alsın, bir morluğunu hafifletsin. Bunu da lütfen değerlendirin. Ve sığır jelatinimizi alıyoruz arkadaşlar. Sığır jelatini, toz jelatin. Lütfen bunları aktarlardan temin edin ve aktarlardan da yüz gramı yedi ila maksimum dokuz lira arasında oynuyor. Lütfen daha fazla miktarlarda ödemeyin. Trendyol'da otuz otuz beş liraya satıyorlar yüz gramını. Yazık günah, sakın öyle şeyler almayın. Ve bundan da bir yemek kaşığını şöyle alıyorum. Bir yemek kaşığı toz jelatini aldıktan sonra şöyle bir kabıma koyuyorum. Ve ardından da salatalık suyumun hepsini içerisine ilave ediyorum. Bunları bir güzel şöyle karıştırıyorum. Şöyle iki üç dakika boyunca karıştırmaya devam ediyorum. iki üç dakika karıştırdıktan sonra da şimdi size üç tane yöntem söyleyeceğim. İlk başta en kolayı, evinizde mikrodalga varsa on saniye mikrodalgada çeviriyorsunuz. İkincisi benmari usulü arkadaşlar. Hala benmari usulünü bilmeyenler varsa yorumda bana sorabilir. Ben onlara ne olduğunu söylerim. Ve hiçbir şey yoksa, hani benmari usulü de size zor gelecekse eğer, fön. Fönü alın arkadaşlar, en sıcağı getirin, biraz havada tutun. Fönün havası ısınsın. Çok kuvvetliye getirmeyin ama en sıcağı getirin ve fanı da olabildiğince düşük olsun. Ardından gelin bunun üstünde tutun arkadaşlar. Tutarak da şöyle arada bir karıştırın. otuz saniye maksimum tutmanız yeterli olacaktır. Ya daha başka yöntem yolla da yani aklıma gelen ve denediğim en basit, hani hiçbirisi yoksa yapabileceğiniz fön var. Öyle arkadaşlar. Onun için ben gidiyorum hemen on saniye boyunca mikrodalgada bir ısıtıyorum. Geliyorum ve yüzüme sürüyorum. Ve yüzünüze de uygularken arkadaşlar şöyle birazcık karıştırıyorum tekrardan. Yüzüme şu şekilde birkaç kat süreceğim. Bitti arkadaşlar. Sürme işlemimiz bitti. Bu yüzümüzde otuz dakika kalacak. otuz dakika boyunca çok fazla yüz mimiklerinizi kullanmazsanız çok iyi olur. Eminim bayılacaksınız. Şimdi otuz dakika geçsin, bir de çıkarma işlemini size göstereceğim. Ve çıkartma işlemi de arkadaşlar şu aşağıdan şöyle başlıyorum. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, benim hazırladığım maskeler böyle nasıl desem size, toz jelatini maskeler. E, tutkal sürüyormuş ya da burun bandı çekiyormuş gibi olmuyor. Daha soft oluyorlar. Daha bakın böyle elastikiyeti yüksek maskeler hazırlıyorum özellikle. Ve geriye arta kalan küçük küçük parçaları da suyla temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bakın zaten gözünüzün önünde çıkardım. Ne bir kızarma ne bir başka bir şey asla olmuyor. Sımsıkı, gergin ve ölü derilerden arınmış bir cilt sizlerin oluyor arkadaşlar. Öyleyse hemen şimdi gidip deneyebilirsiniz. Zaten iki malzeme. Eminim ikisi de beni sürekli izleyenlerin evinde bulunduğu malzemeler. Naçizane bir like'ınızı da bırakırsanız bana destek olmuş oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bu kadar yararlı videolardan da ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da o çana basarak iki tane tik tik atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yararlı bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.